Karşımda zorlu mücadelenin galibi Beyaz Aslan'dan Emre var. Emre, bugün ilk yarı 2-0 geriye düşmenize rağmen oyunu bırakmadınız. İkinci yarıdaki üstün performansınızla oyunu kazanmayı bildiniz. İlk galibiyetinizde neler söylemek istersin?
Çok sert oynadılar.
Ya gerçekten çok sert oynadılar. Ya ilk maç kötü bitti bizim için. Hepimiz sakattık o maçta. Ama bu maçta 2-0 geriye düşmemize rağmen ben takıma güvendim. Sonuçta 5-3 kazanmasını bildik. İyi maçtı. Takıma gerçekten güveniyorum. İleride güzel yerlere varacağımızı düşünüyorum.
Gelecek haftalar için neler söylersin Emre?
Gelecek haftalar gene böyle haftada 2 gün, 3 gün maç yapmayı düşünüyoruz. Arkadaşlarıma dediğim gibi çok iyiler, performansları çok iyi, hepsi koşuyor. İnşallah bir dahaki haftalar en kötü beraberlikle bitirmeyi düşünüyoruz. Yenilgiyi hiç düşünmüyoruz bu haftalarda. Çünkü puan ve puanlar bizim için çok önemli.
Çok teşekkürler Emre, başarılar.